Selamun aleyküm arkadaşlar. Yaz geldi, ufak tefek bahçe işlerine başladım. Neylerin daha erken yapmam gerektiğini, neylerin biraz daha geç yapmam gerektiğini sizlerle paylaşayım. Bahçemin diğer tarafındaki çilekleri çıkardım ve yerlerini değiştiriyorum. Ve onları şimdi başka bir yere dikeceğim. Buraya yerlerini hazırladım. Sizinle paylaşayım. Çilekleri bu ayda dikmemiz gerekiyor. Böyle toprağından çıkardım. Bismillah. Toprağından çıkardım ve bu tarafa getirdim. Çileklerin yerlerini ne kadar değiştirirsen, her sene seyreklersen o kadar da iyi olur. Bunları bu ayda yapmam gerekiyor. Öteki ayda geç kalır. Bir tanesi bakın çiçek var üstünde. Çok gece bırakmamamız gerekiyor. Bazen ekeceğimiz sebzeleri. Bakın bu da çiçek çiçeği. Bu kadar bir ara verdim şimdi. Sonra bunların aralarını şey yaptıkça dolduracağım da yükselteceğim onları. Şimdi şu an bahçem küçük ama her şeyi böyle yetiştirmeye bakıyorum içinde. Elime gelecek kadar, yani alabileceğim kadar. Bir sırayı diktik. Şimdi ikinci sırasını açalım. Daha çok ekmek isterdim ama yerim yok. Yerim olmadığı için her şeyden azer azer ekmeğe bakıyorum. Bunlar büyüdükçe yukarı doğru çoğalacak. Bir de bu 7 veren olan çileklerden çok yapıyor bunlar.
Kaç kök var ona göre ayarlayayım. Burada da bu Trakya bölgesinde de hiçbir şeyi susuz bırakmayacaksın. Çünkü burada çok kurur. Yaz geldi mi her şey suya dayanıyor. Bunlar büyüdükçe üstlerine gübre getireceğim. Yine toprağına gübre karıştıracağım. Şu anda bunun toprağına karışık gübre var. Tekrar karıştıracağım. Şimdi çan suyunu dökelim. Bir de böyle havalar çok sıcaksa bitkilerinizi ektiyseniz onları şey yapın. Üzerlerine tekrar böyle toprak atın. O ısladığınızın üstüne ıslak dışarıda kalmasın. Ve birkaç gün kurumuyor şeyleri, gökleri. Üstünü örtün ısladığınız yerin.
Şu anda bunların tam zamanı. Bugün sizlere çileklerimi diktim. Onu sizlerle paylaştım bugünkü videomda da. Bana sormak istediğiniz bir şeyiniz varsa videomun altına yorum yazarak sorabilirsiniz. Bu arada hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı hepinizden Allah razı olsun. Videolarıma yorum yapıp ve desteklediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bugünkü videomda sizlere çilek dikimimi paylaştım. Bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.